Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Joe Biden'dan skandal Türkiye talebi. ABD Başkanı Donald Trump'ın demokrat rakibi Joe Biden, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Trump yönetimine Azerbaycan-Ermenistan gerilimine ilişkin talepte bulundu. Demokrat aday Biden, Reuters'ın Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Ermenistan-Azerbaycan topraklarından çekilmeli başlıklı haberini alıntılayarak Trump yönetimine çağrıda bulundu. Biden, Dağlık Karabağ içinde ve çevresinde hızla artan kayıplarla birlikte Trump yönetiminin tansiyonu düşürmek için Azerbaycan ve Ermenistan liderlerini derhal tansiyonu düşürmeye çağırması gerekir dedi. Biden paylaşımında ABD ayrıca Türkiye gibi başka ülkelerin de bu anlaşmazlığın dışında kalmasını talep etmelidir ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.